En son ne zaman aynaya bakıp kendinize şu soruyu sordunuz? Gerçekten istediğim hayatı mı yaşıyorum? Başkalarının sizden beklediği hayatı değil. Toplumun gözünde doğru görünen hayatı da değil. Ama ruhunuzla gerçekten uyumlu olan hayatı. Carl Jung, çoğu insanın görmezden gelmeye çalıştığı bir şeyi keşfetmeye adadı hayatını. Hepimizin taktığı maskelerin ardındaki gerçek özü. Doğduğunuz andan itibaren dünya sizi şekillendirmeye çalıştı. Toplum, aileniz, arkadaşlarınız hepsi kim olmanız gerektiğine dair beklentiler yükledi size. Ne kabul edilebilir, ne arzu edilir, ne onaylanmaya değerdir. Bunları tanımladılar. Ve siz farkına bile varmadan her hareketinizin yönünü belirleyen görünmez iplerle bağlı bir kuklaya dönüştünüz. Sorun şu ki, sizden beklenene uyum sağlamaya ne kadar çok çalışırsanız, gerçek benliğinizden o kadar uzaklaşırsınız. Ve işte, olduğunuz kişiyle rol yaptığınız kişi arasındaki o uçurumda içsel boşluk büyümeye başlar. Carl Jung'a göre birey, dışsal ve içsel güçlerin kesişim noktasındadır. Ama hayatınız boyunca bu dış güçlerin egemenliğinde yaşarsanız ne olur? Kendi seçmediğiniz kalıpların, size ait olmayan ideallerin tutsağı olursunuz. Ve en kötüsü, ruhunuzun gerçekten arzuladığı şeyi her susturduğunuzda, kendi özünüzün duyulmaya layık olmadığı fikrini güçlendirirsiniz. Peki ne zamana kadar böyle yaşamaya devam edeceksiniz? Çünkü bu acımasız oyuna karşı kör kalmaya devam ettiğiniz sürece tek önemli gerçeği görmezden gelmeye devam edeceksiniz, kendinize ait olanı. Peki ya bir anlığına başkaları için yaşamayı bırakmaya karar verseydiniz ve sonunda izin istemeden, onay aramadan kendinizi seçseydiniz? Carl Jung buna bireyleşme derdi. Gerçekten kim olduğunuz haline gelmenin hem acımasız hem de özgürleştirici süreci. Çünkü başkalarının beklentilerinin bir yansıması olarak yaşamaya devam ettiğiniz sürece, gerçekten önemli olan tek gücü boşa harcıyorsunuz. Kendiniz olma gücünü, kendini seçmek, kendinizi korumak için inşa ettiğiniz tüm yalanlara savaş ilan etmeye benzer. Aynaya bakıp şu cümleyi söylediğiniz andır. Artık başkalarının arzularını tatmin etmek için yaşamayacağım. Ama bu seçim acısız değildir. Çünkü her defasında kendi gerçeğinizi dile getirdiğinizde size boyun eğmenizi bekleyen tüm sisteme karşı gelmiş olursunuz. Yetersizsin, özgür olmayı hak etmiyorsun diyen seslere karşı durursunuz. Ve birçok insan için bu yüzleşme dayanılmazdır. Fakat işte tam da bu yüzleşmede gerçek güç yatar. Çünkü her defasında kendinizi seçtiğinizde içinizde bir şey uyanır.
Korku ve uyum katmanlarının altında gömülü kalmış bir güç. Ve bu güç, başkalarının sizin için inşa ettiği labirentten çıkmanızı sağlayacak olan şeydir. Tek cevaplamanız gereken soru şu: tüm dünya bu seçimi reddetse bile gerçekten kim olduğunuzu kucaklamaya hazır mısınız? Ama kendini seçmek sadece sevdiğiniz yanlarınızı onaylamak değildir. Aynı zamanda en çok korktuğunuz yönlerle yüzleşmektir. Çünkü içinizde hayatınız boyunca saklamaya çalıştığınız karanlık bir taraf vardır. Carl Jung buna gölge adını verdi. Kişiliğinizin bastırılmış kısmı, reddedilme ya da anlaşılmama korkusuyla görmezden gelmeyi tercih ettiğiniz taraf. Ama gölgenizi görmezden gelmek, içinizi içten içe kemiren görünmez bir canavarı sırtınızda taşımaya benzer. Onun varlığını inkar edersiniz ama o oradadır. Her kendine zarar veren düşüncenizde, her sessiz öfkenizde, her kendinize farkında olmadan yaptığınız sabotajda ve siz ondan kaçtıkça o büyür. Gerçek özünüzü daha fazla tüketir. Çünkü gölge sadece siz onu yok saydınız diye kaybolmaz, yüzleşilmesi gerekir. Kabul edilmesi gerekir. Carl Jung'a göre gölgeyle bütünleşmek, insanın tamlığa ulaşabilmesi için zorunludur. Çünkü gölge sadece kendinizde hoşlanmadığınız taraf değildir. Aynı zamanda inkar ettiğiniz sürece asla ulaşamayacağınız muazzam bir gücün kaynağıdır. Ve nihayet onunla yüzleşmeye karar verdiğinizde en çok korktuğunuz şeyin aslında en büyük hazineniz olduğunu fark edersiniz. O halde soruyorum. İçinize dönüp derinlere gömdüğünüz gerçekle yüzleşmeye hazır mısınız? Çünkü bunu yapmadığınız sürece asla gerçekten özgür olamayacaksınız. Peki, gerçekten kim olduğunuz şeye göre yaşamak ne anlama gelir? Bu, sadece içgüdülerinizi takip etmek ya da başkalarını görmezden gelmek değildir. Bu, dünyanın sizden beklediği her şeye meydan okusa bile, kendi gerçeğinize göre yaşama cesaretine sahip olmak demektir. Carl Jung, otantik bir yaşamın sessiz bir isyan olduğunu anlamıştı. Çünkü dünya sizi uyum sağlamaya zorlar, tahmin edilebilir olmanızı ister, sizin için yazılmış senaryoyu sorgulamadan oynamanızı bekler ama siz özgünlüğü seçtiğinizde uyumun sunduğu rahatlıktan vazgeçmiş olursunuz. Artık başkalarının beklentilerinin bir yansıması olmayı istemezsiniz. Ve o zaman fark edersiniz ki böyle bir yaşam biçimi kolay değildir. Çünkü dünya uyum sağlayanları ödüllendirir. Soru sormayanları, kendisine dayatılanı itiraz etmeden kabul edenleri.
Ve siz kendi gerçeğinizle yaşamaya karar verdiğinizde, dünya genellikle sizi düşmanlıkla, anlayışsızlıkla, küçümsemeyle karşılar. Ama işte tam da bu anda özgünlüğün gerçek gücünü keşfedersiniz. Çünkü gerçekten kim olduğunuz gibi yaşamaya başladığınızda, içinizde bir şey uyanır, kimsenin sizden alamayacağı bir huzur, dış yargıların yıkamayacağı bir netlik. Ve işte tam da o anda gerçekten var olmanın ne anlama geldiğini kavramaya başlarsınız. Ve nihayet kendi gerçeğinizle yaşamayı seçtiğinizde garip bir şey olur. Sanki evren, hayal bile edemeyeceğiniz şekillerde cevap vermeye başlar. Carl Jung buna senkronizite adını verdi. Birbiriyle bağlantısız gibi görünen olayların öyle anlamlı bir şekilde hizalanması ki, hiçbir mantıklı açıklama bunu tatmin edemez. Ama bilmeniz gereken şu ki, bu bir büyü değildir. Bu sadece kendi özüyle uyum içinde olan bir zihnin yansımasıdır. Çünkü siz kendinizi seçtiğinizde artık başkalarını memnun etmek için inşa ettiğiniz bir illüzyondan değil, içten ve gerçek bir yerden hareket etmeye başlarsınız. Ve bu özgünlük çok daha derin bir şeyle rezonansa girer. Bir anda, daha önce imkansız gibi görünen şeyler hizalanmaya başlar. Doğru insanlar tam zamanında karşınıza çıkar, fırsatlar en beklenmedik anlarda belirir. Sanki evrenin kendisi, gerçek, benliğinize dönüşmeniz için işbirliği yapıyordur. Bu anlamlı tesadüfler sıradan rastlantılar değildir. Bunlar en derin gerçeğinizle uyumlanmanın doğal sonucudur. Çünkü siz içtenlikle kendinizle bağ kurduğunuzda, gerçekten önemli olan her şey için bir mıknatıs haline gelirsiniz. Ama bunun olabilmesi için kendinize karşı dürüst olma cesaretine sahip olmalısınız. Kendini seçmek bir cesaret eylemidir. Ama her şeyden önce bu acımasız bir dürüstlük eylemidir. Çünkü kendi gerçek özüne göre yaşamak sadece arzularının peşinden gitmekle ilgili değildir. Bu, yol boyunca kendine söylediğin tüm yalanlarla yüzleşmekle ilgilidir. Çünkü kendini kandırmaya devam ettiğin sürece gerçek bir dönüşüm asla mümkün olmayacaktır. Carl Jung, kendini bilmenin ancak egoyu korumak için yarattığın tüm yanılsamalardan vazgeçtiğinde mümkün olduğunu anlamıştı. Bu, hatalı olduğunu kabul etmektir. Başkalarının seni olmak istediği kişiye dönüştürmesine izin verdiğini itiraf etmektir. Mutluluğun için vazgeçilmez olduğunu düşündüğün bazı şeylerin, aslında yalnızca dünyanı güvende tutmak için inşa edilmiş kırılgan yapılar olduğunu kabullenmektir. Ama güvenlik, hakikatle eş anlamlı değildir. Ve bunu kabul etmediğin sürece, kendi kendinin mahkumu olmaya devam edersin. Yeniden kalibrasyon sürekli bir süreçtir. Ruhun derinlemesine temizliği gibidir. Her bir sahte katmanı kaldırarak gerçekte neyin önemli olduğunu keşfedersin.
Ama bu temizlik acısız gerçekleşmez. Çünkü inşa ettiğin yalanları her bir soyduğunda bir parçan ölür ve o parçaları arkada bırakmak cesaret ister. Kendini seçtiğinde ve kendi yalanlarınla yüzleştiğinde içinde bir şeyler değişmeye başlar. Sanki seni korumak için taktığın tüm maskeleri çıkardığında nihayet gerçek özünün ortaya çıkmasına izin verirsin. Bu dönüşüm anlık değildir. Acı verici, sert ama derinlemesine özgürleştirici bir süreçtir. Çünkü işte tam da bu kendinle yüzleşmede her zaman orada olup keşfedilmeyi bekleyen bir şeyi bulursun. Sezgini Dr. Carl Jung, sezginin bilinç dışının güçlü bir tezahürü olduğuna inanırdı. Bu, çevrendeki kaos her şeyi ele geçirmiş gibi göründüğünde seni yönlendirmeye çalışan sessiz bir sestir. Ama çoğu insan bu sesi duyamaz. Dış seslerin gürültüsünde ve kendi özüne tamamen yabancı taleplerin altında boğulur. Ne zaman ki gerçekten olduğun kişiyle uyum sağlarsın, işte o zaman bu sezgi netleşir. O, yolunu aydınlatan bir deniz fenerine dönüşür. Etrafındaki her şey yıkılıyor gibi görünse bile. Ama bu dönüşüm süreci fedakarsız gerçekleşmez. Çünkü sezgini duymak için sana ait olmayan şeyleri yok etmen gerekir. Sadece kabul görmek için doğru sandığın inançlardan vazgeçmelisin. Sadece başkalarını memnun etmek için seçtiğin yollardan dönmelisin. Bu acı vericidir ama gereklidir. Çünkü ancak gerçek özünü kucakladığında daima içinde var olan o güce erişebilirsin. Ve kendini seçtiğinde, sonunda kendi gerçeğine göre yaşamaya karar verdiğinde çok daha güçlü bir şey gerçekleşir. Senin özgünlüğün seni aşan bir güce dönüşür. Sanki sakin bir göle bir taş atarsın ve dalgaların çevreye yayılışını izlersin. Çünkü gerçek özgünlük bulaşıcıdır. O ilham verir, o meydan okur, o rahatsız eder. Carl Jung, bireyleşme sürecinin, yani gerçekten kim olduğunu keşfetme ve o kişi olma sürecinin sadece seni etkilemediğini anlamıştı. Bu süreç, çevrendeki herkesi etkiler. Daha önce senin boyun eğmenden fayda sağlayan insanlar, şimdi senin özgürlüğünden tehdit hisseder. Kendi yanılsamaları içinde yaşamayı tercih edenler, senin gerçeğinle rahatsız olurlar. Ama aynı zamanda kendi özgünlüğünü arayanlar senin cesaretinden ilham alır. Çünkü sen kendini seçtiğinde hala karanlıkta kaybolmuş olanlar için bir deniz fenerine dönüşürsün. Anlaman gereken şey şu, senin özgünlüğünün etkisi kendi iyilik halinin çok ötesine geçer. Kendi gerçeğini yaşamayı seçtiğinde, başkalarına da görünmez zincirlerinden kurtulmanın mümkün olduğunu gösterirsin.
Seni şekillendirmeye çalışan bir dünyada, bütünlüğünle var olmanın mümkün olduğunu kanıtlayan yaşayan bir örnek olursun. Ve şimdi buraya kadar geldiğine göre sana sormam gerekiyor. Gerçekten kendini mi seçiyorsun? Yoksa hala başkalarının beklentilerinin bir mahkumu olarak mı yaşıyorsun? Kendi rızanla taktığın görünmez zincirleri taşımaya devam mı ediyorsun? Carl Jung, gerçek dönüşümün ancak kişi kendi gerçeğiyle yüzleşmeye karar verdiğinde mümkün olduğunu söylerdi. Bu, güvenlik hissi verdiğini sandığın her şeyi yıkmak anlamına gelse bile. Ama sen özgünlüğün bedelini ödemeye hazır mısın? Çünkü kendini seçmek basit bir karar değildir. Bu, senin için gerçekten önemli olan şeylere göre yaşama yönünde verilen günlük bir taahhüttür. Sana ait olmayan her şeyi geride bırakmak ve her zaman seninle birlikte olanı kucaklamaktır. Ve bu seçim, acı verici olsa da, gerçek huzuru getirebilecek tek yoldur. O halde sana soruyorum. Bugün burada duyduğun her şeyle ne yapacaksın? Sana ait olmayan bir hayatı yaşamaya devam mı edeceksin? Yoksa nihayet kendini seçme, sezgini dinleme ve kendi gerçeğini kucaklama cesaretini gösterecek misin? Çünkü bugün aldığın karar, yarın kim olacağını belirler ve gerçekten önemli olan tek şey, senin kim olduğuna sadık kalarak yaşamaya istekli olup olmadığındır.